Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki: Vallahu fi avnil abdi ma kanel abdu fi avni ahihi. Allahu Teala kuluna yardım eder. Evet, doğrudur. Fakat kul da mümin kardeşine yardım ettiği müddetçe, biz de Yaşar abimiz bize müracaat ettiği zaman da bana yardım edin demişti. Gerçekten çatıdan aşağıya sular akıyordu. Her taraf perişandı. E, ailesi zor durumdaydı. E, biz de ailesini bir yere misafir olarak gönderdik. Evin içini dışını tadilat etmeye başladık. Elhamdülillah epey bir ilerleme kat ettik. Bunlar da sizlerin sayesinde ama daha hala yapılması gereken çok işler var. Gelin şu anda içerideki son durumu sizinle beraber izleyelim. Şimdi elhamdülillah çatıyı kapattık. Duvarlar perişan idi. E, duvarları şimdi gördüğünüz gibi güzelce ne e, yapıldı duvarlar. Artık bunlar boyanacak güzel bir şekilde. Yerler laminant parkeler olacak. Kalorifer sistemi, doğalgaz sistemi bunlar döşendi. Eksiklerimizi yavaş yavaş gideriyoruz ama çok yapılacak işler var ve biraz da yavaş ilerliyoruz. Bu hususta gayretlerinizi ve desteklerinizi bekliyoruz. Yaşar abi bir an önce evine ulaştıralım. Bu hayırda hep beraber ortak olalım güzel kardeşlerim.